Bir oturuşta ne kadar protein sindirilir? Konuya önce maksimal kas gelişimi açısından bakalım. Schoenfeld ve Aragon iki bin on sekizde yaptıkları çalışmada literatürün en fazla desteklediği protein alımının günlük öğünlerin yaklaşık dört eşit parçaya bölünerek kilogram başına sıfır virgül dört ila sıfır virgül altı gram arası olduğunu bulmuşlardır. Yaklaşık seksen kilogram olduğumu varsayarsak bu öğün başı otuz iki ila kırk sekiz gram proteini dört öğünde almam demek. Ramazan ayı içerisinde olduğumuzu ve birçoklarımızın da intermittent fasting yaptığını düşünecek olursak aklımıza şu soru gelecek. X gram proteinden fazlası işe yaramıyor mu? Neredeyse altmış sene önceki çalışmalarda idrarda görülen nitrojenin proteinin heba olduğuna işaret ettiği zannediliyordu. Ancak şimdi biliyoruz ki idrardaki nitrojen sadece protein devrinin yani sentez ve yıkımın arttığının işaretidir. Protein kaybının değil. Nitekim vücudumuz proteini sadece kas yapmak için kullanmaz. Diyetle gelen proteindeki nitrojen hem diğer proteinlerin hem de D N A'nın yapı taşıdır. Üstelik nasıl bizim kas glikojen depolarımız karbonhidratları depoluyorsa ince bağırsağımızda vücudun ihtiyacı durumunda kullanılmak üzere fazlalık amino asitleri depolamaktadır. Bilhassa diyet dönemlerinde daha yüksek protein tüketimi artan iştahı kontrol edebilmek ve de gıda termik etkisi yardımıyla daha fazla kilo ve yağ kaybına destek olmaktadır. Bakınız öne çıkanlarda diyet dönemlerinde öğünlerim arasında seksen gram ve üstü aldığım protein örnekleri. Kısacası X gramdan fazla proteini vücudumuz kullanamaz, o yüzden gereksizdir iddiası doğru değildir. Vücudumuz alınan proteini er ya da geç bir şekilde parçalar ve kullanır. Kas gelişimi konusuna geri dönecek olur isek, günlük toplam proteinimizi dört eşit parçaya bölmek şart mıdır? Unutmayın, bu tür protokoller özellikle spor kariyerlerinin son dönemlerini yaşayan ve yarışmacı sporcularda bir fark yaratacak protokollerdir. Fitness ve vücut geliştirmeye yeni başlayan ya da genel olarak kas yağ oranlarını geliştirmek isteyen orta seviyeler için bu tür çalışmaların bulguları gözde büyütülecek hususlar değildir. Eğer elit sporcu ya da yarışmacı vücutçu değilseniz sizlerin makro toplamlarınıza odaklanmanız çok daha önemlidir.